Amerika'da asgari ücretle neler alınır? Hadi bakalım.
Abi bizim ekranımızda
Mutlaka deneyin. Ve tabii en önemli konulardan bir
Sikeceğim ekranınızı diyecek şimdi.
Bak. Harbiden sikeceğim ekranınızı da. Amerika'da asgari ücretle, yani Türkiye'de asgari ücret ne kadar şu anda kardeşlerim? Asgari ücretle çalışan var mı aranızda?
2800 galiba abi ya.
3000 olması lazım.
Bak bu ipne babası euro ile alıyor ya, bilmez bu 200 liranın önemini bilmez. Asgari ücret ne kadar şu an bizde?
Abi 2825 lira 90 kuruş.
2800 lira.
Orada da 2500 dolarmış abi.
Amerika'da ya burada aslında Amerika'da asgari ücret daha düşük amına koyayım. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Tamam.
tanesi.
Birime göre evet.
Benzin. Ne kadar benzin alabiliriz efendim? Şimdi regular dediği üstteki bildiğimiz bizdeki kurşunsuz benzin.
Bak bizde benzin 7,5 lira bu arada, haberiniz olsun. Burada 2.85.
Normal benzin. Dizeli zaten biliyorsunuz.
8 lira abi.
Bir de etanol free var. O hem pahalı, yani iyi bir benzin, işte katkısız, etanol olmayan içinde. 3.55.
Bu mazot moruk, dizel.
Kolay kolay kimsenin tercih edeceği benzin
Dedi ben mazotçu. Dedi ya.
Dizel daha pahalı değil mi?
türü değil.
Ben mi yanlış görmüşüm?
Ben zaten Türkiye'de de öyle amına koyayım. Yo, Türkiye'de benzin daha pahalı.
Türkiye'de dizel daha ucuz.
Evet.
Dizel şu an kafa kafaya geldiler, çok bir fark yok da. Ama burada da kaliteli benzin daha pahalı. Bize bunu dayıyorlardır zaten amına koyayım, ben size söyleyeyim.
Zaten. <laughs>
Yani
Evet.
Zaten öyle.
bizde şu benzin yoktur mesela yani.
Zaten öyle abi.
Hele ki arabanız lease kimse almaz. Kendi arabasıysa insanlar alır. Şimdi 2.85 efendim bir galon fiyatı. Galon nedir?
Ya sikeceğim senin belanı.
Aa.
Bu arada bunlar litre değil he.
Evet galonmuş, onu yeni duydum ben.
Galon bunlar amına kodumu.
Ben litre sanıyorum.
Hayır, litre fiyatı değil bunlar. Galon amına kodumu bunlar.
3.7 litre eşittir 1 galon.
Yani şu 7 litre. Yani anlayacağınız bizdeki benzin, yani bunu 28 40 sent litresi.
Bedava amına koyayım.
40 sent, 40 kuruş gibi düşün. 40 kuruşa bizde 7,5 liraya, bunlar da 40 kuruş amına kodumu.
2500 dolarımıza tam 877 galon benzin alabiliyoruz.
Bizde 50 lira olan burada 2.80.
Bunu da litreye vurduğumuzda 3244 litre benzin ediyor. Yani siz 2500 dolar aldığınız maaşla
3.7 mi? 3.7 de çok. Niye öyle dedi amına koyayım, 7 litre dedi. 7 litre de litre demedi mi?
Evet öyle dedi.
Evet.
7 litre dedi. Adam Amerika'da yaşıyor. Adamdan iyi mi bileceğiniz amına koyayım?
3244 litre benzin alabilirsiniz. Efendim eğer isterseniz
Moruk şu televizyonun 700 lira olduğunu düşünün. Şu televizyon 699 dolar. Bu televizyonun Türkiye'de 700 lira olduğunu düşünün.
2500 dolarlık asgari ücretinizle Samsung'un 4K Ultra HD LED LCD TV'sinden, bu arada
70 inç.
70 inç ananı sikeyim.
70 inç olanından
Bu Türkiye'de 30 bin lira amına koyayım.
Abi fiyatına bak, fiyatına baksana. Ya da bakayım ben söyleyeyim.
Bak söyle.
tam 3 tane alabilirsiniz.
Asgari ücretinizde 3 tane bu televizyondan alabiliyorsunuz.
Üstüne de bir 400 dolarınız kalır. Yani şöyle bir televizyondan 3 tane alabilirsiniz. 70 inç bu arada, onu da söyleyeyim. Santime vurduğunuzda da 180 ekran yapıyor. Onu da santim olarak söyleyeyim.
Abi 9000 lira.
Yine dilerseniz
9 bin lira mı?
Evet.
Abi ya.
75 inç Sony alabilirsiniz. 4K Ultra HD LED TV. Bunların hepsi Smart TV tabii, bunu söylememe gerek yok. 1299-1300 dolar olduğunu düşünürsek iki tane aldığınızı varsayarsanız cebinizden bir 100 dolar daha çıkarsa 2600 dolara bundan da iki tane
Lan 75 inç bizim
Ya
alabilirsiniz.
var, 75 inç değil
buna yakılır harbiden.
Sony'nin
amına koyayım.
Ananı sikeyim, buna yakılır ya.
75 inçlik televizyonu alabilirsiniz dedim, hemen aldı ya lan.
Ne yapıyorsun lan amına, bu kesin Türk amına koyayım.
Al götür oğlum, al götür. Ya bizi 2500 doların üstüne çıkartma birader diyorsanız eğer
Bu ne moruk? 65 inç mi?
Samsung'un
65 inç 4K kardeşlerim. 4K.
Bunun da fiyatına bakayım.
600 dolar. 600 lira.
65 inç 4K Ultra HD LED televizyondan tam 4 tane alırsınız.
Asgari ücretle 4 tane alabiliyorsunuz.
Cebinize de 100 dolarınız kalır. Yani şu 65 inçlik televizyon da artık her salona gider yani.
Bu da 8500 lira.
Gelelim bilgisayarlara.
Aynı.
En sevdiğim
Şimdi bilgisayar. Ne bu? Oğlum bunun Apple değil bu herhalde. Ne bu? iMac mi? Apple lan, iMac bu amına koyayım.
Aynen.
Evet.
O ne abi? Geliyor mu?
Oğlum siz taşak mı geçiyorsunuz lan? iMac'ler 1200 dolar.
Abi ya ağlayacağım ama.
Oğlum nasıl olabilir ya?
Tek maaşla iki tane alıyorsun.
Mac'ten örnek vereceğim çünkü Türkiye'de en pahalı
Oğlum nasıl? iMac nasıl? Yani 1500 lira, 1400 lira oldu. 1200 lira olduğunu düşünün.
Mac, Apple bilgisayarlar biliyorsunuz. Bu Apple'ın yeni çıkarttığı iMac. Çok da cici bir şey yapmış. Böyle klavyesi çok şık, çok hoş. Logitech'ten çalıntı tarz olmuş biraz gerçi ama yerinden de kalkmıyor. Ama 24 inçlik gayet güzel. Arkasını da göstereyim. Farklı farklı renkleri var. Çok değişik renkler yaptı. Şu mesela mavi, gördüğünüz gibi koyu mavi. Bu gri. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş hani biz nasıl bir şey alabiliriz?
Chat, bundan sonra bir İsveç videosu izleteceğim size. Aklınız hayaliniz duracak. İlerleterek gideriz. Ama İsveç videosu yani oturup çok samimi söylüyorum, iddialıyım, hüngür hüngür ağlatacak sizi. Yani hayatı görünce diyeceksiniz ki nasıl gerçekten bu insanlar böyle mi yaşıyor diyeceksiniz.
Bugün harbi ağlayacağım.
Bak bekleyin.
24 inç iMac'ten tamı tamına iki tane alabiliyorsunuz.
İki tane iMac alıyorsun.
24 inç
Burada iki tane asgari ücretle bir tane asgari ücretle bir tane benim kulaklıktan alabilirsiniz Türkiye'de.
M1 çipli, yani yeni işlemcili 8 çekirdekli işlemciye ve de 7 çekirdekli grafik işlemciye sahip bu
Burada <laughs> ananı sikeyim 40 tane asgari ücret lazım.
14.500 lira abi.
Burada 14.500 lira mı?
bilgisayardan tam 2 adet alabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi bak.
Oğlum nasıl 14.500 lira lan?
Bu 8 çekirdekli işlemci, 7 çekirdekli ekran kartı 14.500 lira.
Ucuzmuş Türkiye'de de yani, ben 30.000 bekledim. Bunların amına telefonlara 15.000 16.000 lira zaten.
Yani belki benim bak ben en ucuzuna bakıyorum. 8'e 8 olanlar 19.000 lira.
1249 dolar. Hadi buna 1250 dolar diyelim.
Belki de onlara
Asgari ücretinizle iki tane yeni iMac alıyorsunuz. Bak bunu bir düşünün. Kardeş peki biz MacBook Pro alamaz mıyız? Tabii ki alırsınız. Niye almıyorsunuz? Yine yeni çıkan M1 chipsetli, yani yeni işlemcili bu güzel yeni MacBook Pro'dan da 13 inç olan MacBook Pro'dan da hatta şurada görüyorsunuz display falan filan da var şekilli. Bundan da yine tam 2 adet alabiliyorsunuz. 1250 dolar. Aldığınız 2500 dolarlık asgari ücretle 2 adet 13 inç MacBook
Ben de daha pahalı bekledim. Oğlum bunun fiyatı bu mu amına koyayım?
Ekmek parası gibi.
Oğlum 215 lira mı bu MacBook?
Yok hayır, aşağıdaki.
Pro alabiliyorsunuz efendim.
Ananı sikeyim, çok korktum.
Bir tane size, bir tane eşinize.
1200.
Oldu bitti tamam ya.
1240.
Kavga da çıkmaz.
Oğlum çok korktum lan.
Efendim gelelim en merak edilenler.
214 ne peki?
Et, süt, yumurta. Ama bunların en güzeli, en cazibi et.
Ananı sikeyim abi. Ananı sikeyim. Çok korktum.
Hem de öyle dandik et değil. Babalar gibi et.
Tamam baba, etleri falan izledik.
Şu elimde görünen böyle da böyle uzun kuyruk gibi bir et.
Sardır.
40 libre.
Tamam baba, etleri geç ya.
100 dolarınızla tam 18 adet alabiliyorsun.
Etleri çok izledik chat.
Yani gerçekten de hani bunu 3 ile 5 kilo pirzola yapar. Aldığınız asgari ücretle bir aylık kazandığınız
Yani bunu İlkay abinin market videosunda izlemiştik ya. O yüzden etleri geçeceğim abi.
Sonda yine teknolojik aletler var abi ya.
Yani bizim için mesela şu Pepsi'yi de görmüştük ama ne kadar mesela bu Pepsi'nin? Kaç? 36 tane var içinde.
en favori ya da
Günde bir tane içsen ayda yine misafirin de gelse ıvır zıvır.
en örnek gösterilebilecek Pepsi, Coca-Cola. Şurada Coca-Cola da var, onu da göstereceğim.
Şunun fiyatını bir görelim.
36'lı paket satılıyor. Şimdi bunun fiyatı 10.79.
Ya ananı sikeyim ama ya. Harbiden ananı sikeyim. Böyle iş mi olur ya?
Tanesi 5 lira lan burada toptancıda bir de.
Aga harbiden ananı sikeyim. Bu nasıl oluyor ya? <laughs>
Bu da demek oluyor ki tanesi işte 0.30 sente falan
30 kuruşa Pepsi içiyorlar, ananı sikeyim.
geliyor. Böyle düşünebilirsiniz. 30 sente geldiğini varsayarsak eğer 2500 dolar <laughs> aldığımız maaşla tam 8333 adet
8000 tane asgari ücretle 8000 tane kola alıyorsunuz.
alabiliriz.
Bizim burada da 36 tane.
Efendim
<laughs>
Türkiye'de kilo 36 tane. <laughs>
gelelim biralara. Bira biliyorsunuz bizde içki
Biz de şu anda bira 10 lira moruk. Düz hesap.
daha doğrusu büyük bir tabu. Günah. Zinhar. Ben hep her zaman söylüyorum. İçki günah olabilir ama içene günah. Siz içmiyorsanız karışmayın. İçene günah.
Konuş be, konuş be.
Çok güzel.
Çok
Harbiden
Çok güzel
çok.
ya. Bunu çok güzel söyledi ya.
konuşuyor.
Aklı başında adamın kuracağı cümle amına koyayım.
Size günah değil. Rahat olun. Arkanıza
Ben içiyorum diye bana Twitter'da, Instagram'da bazen işte story atıyorum ya rakı içerken falan. Günah. Yarrak sen mi yanacaksın lan benim yerime? Sana ne amına koyayım ya?
yaslanın. Şimdi ilk
15 mi? Moruk biz karttan geçiyoruz diye bir şişe bira.
Hiç bakmıyorsun ne?
<laughs> O aşamaları geçtik biraz ya. <laughs> Bir şişe bira.
Ama birada bakmıyorsundur abi ona.
Tabii canım, rakıda makıda bakıyoruz.
<chuckles> Tabii canım onda.
Oğlum bir şişe bira 15 lira. Çetin yarısı alkolik amına koydum ipteleri.
Harbiden hepsi bildi ama.
önüme çıkan Heineken'den yola çıkıyorum. Bu arada Türkiye'de export diye geçiyor, yani ithal mal diye geçiyor ve aşırı pahalı. Burada fiyatı şöyle, 24'lü paketi
Ananın amı!
27 dolar efendim.
Ne?
Şöyle göstereyim. Heineken Dutch Lager.
1 lira lan tanesi.
Yani Hollanda birası diyor. 27.35, 24 tane.
Allah çarpsın. Geçen gün Big Chefs'teydim.
Ya.
Allah çarpsın bir şişe Tuborg'u 40 liraya içtim. Yemin billahi ediyorum.
Bu da demek oluyor ki bir adet, yani bir şişe Heineken 1.1 dolara geliyor.
Abi dışarıda öyle 30 lira 35 lira tanesi.
2500 dolar
Ama su daha pahalı burada.
Bu Türkiye'de 55 lira falandır bu ya. Yani şey fiyatı. Ya yok ya, yoktur. Bu yok yok ananın amı.
24'lüsü mü 55 liradır? Tanesi 2 liraya geliyor abi o zaman.
Hayır hayır. Türkiye'de bir şişe Heineken 20 lira 25 lira arasındadır.
aldığımız asgari maaşla biz tam 2400 tane alabiliyoruz.
2400 tane alabiliyorsunuz chat. Asgari ücretle. 2400 tane Heineken içebiliyorsunuz.
Aldığınız 2500 dolarlık asgari maaşla tam
Alkolikler üzgün.
Moruk bir şey söyleyeceğim. Ben Amerika'ya yerleşsem mi ya? Almazlar ki.
İngilizce yayın yapman lazım.
Adam adam.
Niye İngilizce yayın yapayım oğlum? Ben sanatçıyım diyeceğim. Oğlum ben niye siktiriyorum ki kendimi yani?
Yani.
Abi Amerika'da yaşayıp TL kazansan bile daha mantıklı. <chuckles>
Asgari ücret kazanırsın herhalde abi.
Lan ne asgari ücreti?
Yani.
İkiye katlarım ben asgari ücreti orada. Hakan değil Hakan. 3 Tuborg'a 40 verdik az önce. Kaderimiz 2. Oğlum yayın yapacağım amına koyayım. Yani sizin için bir fark edişi var mı? Benim Amerika'da ya da Türkiye'de yayın. Sonuçta siz beni dijitalden izlemiyoruz mu?
Yani.
Bu odayı Amerika'da da yaparız, o sorun değil canım.
Bir dakika moruk ya, vallahi yengeniz gelmez be. Yengenizden ayrılayım. Ben gideyim yaşayayım moruk. Oo ananı sikeyim. Oğlum vallahi mantıklı geldi şu an. <laughs> Amerika'dan ev mi baksak bana?
Var mı Amerikanlığın sahibinden .com'u? <chuckles> Ev bile daha ucuz.
2270 tane Heineken alabiliyorsunuz. Merak etmeyin, böyle toplu
Ben size yeni yenge getiririm oğlum. Jessica Messica amına koyayım. <laughs> Canınızı sıkmayın, bir şey olmaz.
<chuckles> Jessica Messica.
aldığınızda size 2400 tane de verirler. O 1.1 dolar
Bir numaralı kankim abone oldu.
Discord Life Online birinci ayın kutlu olsun.
olur size 1 dolar bir anda. Hiç sorun olmaz. Yani siz yine de kaba hesap 1.1 dolardan yola çıkarak
Chat aranızda bir hanımefendi var mı ya? Şey olan böyle.
Amerikalı.
Amerika vatandaşı. Kör, topal fark etmiyor, sıkıntı yok.
2270
Köpek olurum. Golden'lar oluyor ya şey köpeğe amına kodumu. Taşırız götür.
adet olarak düşünebilirsiniz. Bu da gayet güzel bir
Dünyaları verseler yarimi değişmem lan. Giderim amına koyayım. Irak'ta yaşarım. Yengenizden vazgeçmem. Şimdi yayını mayını izliyordur onun.
rakam. Ha, farklı markalar var mı? Tabii ki daha ucuzları da var. Bu çünkü Hollanda birası, Amerikan birası değil. Amerikan biraları daha ucuz. Bud Light var mesela 20.99. Bak
Efes yok mu orada ya?
Bunlar daha yani ebenin ama Türk şeyinde vardır.
Ha.
27.35, arada 7 dolar var.
Ben Efes'i global sanıyordum.
Dolar 49 sent. 6,5 dolar diyelim biz buna. 24'lü paketi 6,5 dolar diyelim. Peki 200.
Moruk yumurtayı da geç.
Efendim şimdi şuradan sütün de fiyatını göstereyim.
Bunlar da galon. Galon hesabı.
Kirkland'in gördüğünüz homojenize edilmiş normal sütü 1 galon fiyatı 3 dolar 29 sent.
Abi bizi harbiden İlkay abi var ya, FETÖ'cü ilan edecekler en son Türk hükümeti İlkay abinin giriş çıkışını yasaklayacaklar bu <laughs> videolar yüzünden.
Şu görmüş olduğunuz
Çok üzülür bence.
biliyorsunuz. Bunu da
<laughs> Yıkılır amına koyayım.
litreye vurduğumuzda 2870 litre süt yapıyor.
<laughs>
Aldığınız bir aylık asgari ücretle 2870 litre
Şahlanacak halimize gülüyoruz. Siz de gülüyorsunuz ya chat. <laughs> Ananı sikeyim. Hakikaten yani aslında şurada oturup hüngür hüngür ağlamamız lazım. Ananı sikeyim hayat ya.
süt alabiliyorsunuz. Gelelim bebekler.
Bebek bezini geç moruk ama şimdi bunları görürsem harbiden taşınırım. Ya burada bebek mamaları var. Geçiyorum abi. Bunlar bebekler için. Tamam geç kanki.
Adam, adam.
Aha.
Agam başvur vizeye sponsor olayım. Nasıl yani agam? Agam bana şey lazım. Çalışma izni lazım. Aa, Apple geldi chat. iPhone.
Sar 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 en başı sar.
Evet.
iPhone geldi chat. Sıkı durun. Vallahi iPhone geldi.
Şunlar da geldi bize.
Sefer hakikaten nasıl yapacağız o işleri? WhatsApp'tan
Telefonla anlat bu işleri. Nasıl oluyor bu işler diyorsunuz biliyorum. Şu anda da açılmıyor şansımıza,
bozuk amına koyayım Amerika'dakiler. Siktir, bizdeki kaliteli o yüzden.
Ha.
kısmetimize. Efendim bu elimde görmüş olduğunuz 12 Max Pro.
Moruk iPhone 12 Max Pro 128 GB doğru mu? Yani tilla.
iPhone 12 Max Pro.
Evet, Türkiye fiyatını söylüyorum.
Onun da
Şu an Türkiye fiyatını alabilir miyiz ilk önce kökü?
Mavisi bile.
12 Pro Max.
Evet, 12 Pro Max'in Türkiye fiyatını net kılçıksız söyle bize Apple'ın sitesinden bakıp.
128 GB'ı 17.000 lira.
17.000 lira, yani bir asgari ücretle, bizim asgari ücreti 13 desek fiyatı 18 desek 5 ay hiçbir sikim yiyip içmeden çalışmanız lazım ki iPhone 12 Max Pro 128 GB sahibi olun.
Yok.
128 GB olanı 5G destekli. Şöyle göstereyim. Fiyatı da 1099 dolar.
Burada 1099 dolar, bir ay çalışıp iki tane alabiliyorsunuz. Üstüne de 400 dolar paranız kalıyor.
Abi şöyle bir şey var ama.
Evet.
Burada değeri yok. Yani sen bir ay çalışıyorsun.
2 tane alıyorsun. Bir değeri kalmıyor.
Doğru moruk, mantıklı.
Türkiye'de 5 ay çalışıyorsun.
O yüzden
Allah
Bakmayın bu taksitlere, Best Buy kartınıza taksit yapıyorlar. 1099 dolar yani 1100 dolar. Taksiyle beraber 1150'ye 1180'e falan gelir. Yani
Badaka stir git, internetim hızlanacak, 500 dolara PS5 alıp yayın kalitesini katlarsan stir git. Hiçbir sikim anlamadım.
siz aldığınız 2500 dolarlık asgari ücretle 2 adet iPhone 12 Max Pro
<chuckles> Yani abi şey demek istiyor. Yayını kalitesini katlayacaksan $500'a PlayStation 5 alacaksan siktir git diyor.
He.
alabilirsiniz. Şu gördüğünüz cihazdan. 2 tane iPhone 12 Max Pro alıyorsunuz asgari ücretinizle bir aylık. Tabii bu ihaleyi daha da büyütebiliriz. Yani daha küçüğünü de alabilirsiniz. Daha ufaklarını. Onların da fiyatı işte 999 dolar.
1000 dolar ya.
Burada gördüğünüz gibi iPhone 12'nin de fiyatı. Ha derseniz ki Pro alacağım. Onun da fiyatı 999 dolar. Şuradan şöyle göstereyim. Altta yazıyor 999 diye.
1000 dolar abi, 1000 lira.
Bundan da 2 tane alırsınız. Cebinizde 500 dolar kalır. Diyorsanız ki abi bana 12 de yeter ya ama ne yapayım diyorsanız eğer, onun da fiyatı 629 dolar efendim.
Abi 600 dolara alıyorlar.
Şuradan göstereyim. 799
Oğlum çok sinirleniyorum şu an. Çok gücüme gidiyor ya.
olanı kapasitesi yüksek olan, normalde giriş fiyatı bunun 629 dolar.
Ben amına kodumun ibneleri. Tövbe yarabbim, beddua edeceğim şimdi Amerika'ya amına koyayım.
Abi hep Apple, Apple, Apple. Hiç Samsung yok mu? Biraz da Android
Eyvah, Samsung ne kadar acaba? Chat çıkmasın amına koyayım 300 dolar.
$10.
diyorsanız eğer, size ben şöyle güzelce S21 Plus da söyleyebilirim.
Kaç para lan bu S21 Plus? Türkiye'de.
Bakalım abi.
Efendim S21 Plus'ın da fiyatı 999 dolar.
1000 dolar burada.
Şurada gördüğünüz Samsung Galaxy S21 Plus 5G destekli olan 999 dolar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Samsung'la iPhone arasında $200 fark var.
Burada
12.000 lira abi.
bizde 12.000 lira değil mi? Burada şöyle söyleyeyim size. Burada bir iPhone 12 aldığınız hani Max değil 700 dolar ya. Türkiye'de bir PlayStation 5 oyunu 700 lira oyun sadece.
Evet, doğru bu arada.
Bundan da yine iki tane alıyorsunuz. Yani cebinizde de yine bir teksterden var. En uygun fiyatlı bunlar. Hatta şunlar bedavadan hallice. Ben size daha böyle Avrupa'yı pahalı makineleri göstereceğim. Hem çamaşır hem de kurutma. Ters söyledim bu arada. Hem kurutma hem çamaşır makinesi. İkisi de aynı olunca karıştırıyor insan. Efendim asgari ücretinizle bir tane çamaşır, bir tane kurutma makinesi alabilirsiniz. Cebinize para kalacak, bekleyin.
Yeni aldım. Çamaşır makinasına, sadece çamaşır makinasına 6000 lira verdim. Yeni aldım. Sadece kurutma yok. Sadece çamaşır makinesi 6000 lira.
1049 dolar çamaşır makinesi için ödüyorsunuz.
10 kilo.
1049 dolar da kurutma makinesi için ödüyorsunuz. Toplamda 2100 dolar harcadınız. Kalan 400 dolara ne yaparız diyorsanız eğer, buradan elektrikli ev aletlerinden bir şey seçebilirsiniz. Mesela yine pahalısına gidelim. Dyson'a gidelim. Dyson bize dayasın. Hadi bakalım.
Dyson'dan kalan 400 dolarımıza ne alıyoruz? Şöyle bakalım, 600, 499 dolar bir tane buldum. Hatta 399 dolara buldum. 399 dolar Dyson Ball alabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi elektrik süpürgesi alabiliyorsunuz. Çok daha ucuzları var. Onları da söyleyebilirim size. Net yani, hani böyle gidip farklı markalardan bir şeyler de alabilirsiniz şuradan. 2 tane alabilirsiniz. Belki 3 tane alabilirsiniz.
Onun da baktım da abi o çok pahalı olduğu için Türkiye'de yok satışı.
Ama ben size en pahalı, en bu işi gerçekten de güzel.
Abi şu an psikolojim çok bozuk biliyorsunuz mu? Yani bunları yeni aldım ya bir de. Böyle abi nasıl olur çift kapaklı buzdolabı ekmek Kur'an çarpsın 12 bin lira ya. Bir de bu Whirlpool, bu Türkiye'de yok da.
Türkiye'de çok büyük paralara satılan Whirlpool markadan bahsediyoruz. Yani çift kapılı buzdolabı böyle işte
Çift kapılı da değil abi. Bak içinde sebili bile var.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu Türkiye'de en az 20-25 bin liradır bu.
<laughs> Evet, 20.000 lira abi.
Bak yani.
Adam, adam.
musluğu falan.
Ya İsmail sen bir geliyorsun özledim bir gidiyorsun. Nerelerdesin sen İsmail'im? Özledim tabi.
Ne olacak? Buz, ondan sonra soğuk su, sıcak su gibi altta iki tane dondurucu. Bunun da fiyatı 2339 dolar. Aldığınız 2500 dolarlık asgari ücretle bir tane Whirlpool alabiliyorsunuz.
Bizdekiyle amına koyayım 20 bin lira olsa bizdeki. 7 çarpı 100'de.
Adam, adam.
Bizde 7 ay çalışma lazım. Berkant İbrahim selamünaleyküm. Abi Discord'da ban yemişim, yakıştıramadım. Ben atmamışımdır oğlum. Bana niye yakıştıramıyorsun?
Yani ban yediysen biz yakıştıramadık
Ya da
Bu arada Berkant eskidir ya.
sana Berkan.
Berkant ban yememesi lazım. Neden banlanmış Berkant? Bir baksanıza. Berkant yazsana Discord adını.
Discord ismini yazsın ya da bana özelden
fiyatı
Bak bakayım ne yapmışsın, oradan anlarız.
ulaşabiliyorsa ulaşsın.
biraz daha düşürelim diyorsanız eğer Samsung'un
Bizim Harry amına koyayım. Harry Potter'a benzeyen kızan bu.
çift kapılı makinesini görüyorsunuz. Buzdolabını görüyorsunuz. O da iki tane donduruculu.
7 ay işte. Ben de dedim.
Yine soğuk suyu, buzu, ondan sonra 200 dolar.
7 çarpı 3 20. Ayakkabı var. Ayakkabılara da bakalım.
Efendim
Abi bir de o dolap buzlu bile atıyormuş o sebil yerinden. Ben onu bilmiyorum.
Bir dakika. PlayStation 5'e geldik chat.
aldırsınız.
Allah.
Türkiye'de 8500 lira, unutmayın. Yani
Türkiye'de 8,5 lira PlayStation 5.
iki asgari maaştan fazla bir tanesi. Bu kadar sıkılan, bunalan insanların kendini oyuna vermesi bile mümkün değil maalesef. Siz burada 6 tane alabiliyorsunuz.
Ay.
<chuckles> Sikeyim hayat.
<laughs>
Oğlum 400 dolar yazıyor yanında. O ne?
PlayStation 5'in fiyatı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Siktir git la! PlayStation 5 400 dolar mı?
Hı, evet.
Bizde PlayStation 3 400 lira değil amına koyayım ya.
Değil bu arada, 1000 lira.
Oğlum Türkiye'de PlayStation 3 ne kadar amına koyayım?
<laughs>
Bir dakika, bir dakika ya.
Girsene abi sahibinden Allah aşkına PlayStation 3 fiyatına bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. PlayStation 4 de değil amına koyayım.
3 3.
<laughs> Ananı sikeyim, bizde PlayStation 3 900 lira. Oğlum PlayStation 2 ne kadar amına koydum?
Allah'ım intihar edeceğim.
PlayStation 2 bizde 500 liralar amına koyayım.
<chuckles> Neyse ₺500 en azından bir tanesini alabiliyoruz. <chuckles>
Bence serisinin bir önemi yok abi. 2, 3, 5 fark etmez.
Tabi lan ne fark eder amcık yani.
Biz 2 alalım.
Aynen öyle. Onların doları varsa bizim de Allah'ımız var yani. Sıkıntı nedir ki? Can Cazo 4. ayın kutlu olsun.
Azıcık da ayakkabı kurcalayalım
Ayakkabı hadi bakalım. Türkiye'de 700 liradır bu.
değil mi? Efendim Nike Air Max'in
Bunlar 50 lira abi bizim burada.
Bu arada bu ipneler amına koyduğumun bencilleri. Girin Nike Air Max yazın amına koyayım. Bunları satıyorlar Instagram'da. 30 lira 40 lira 3 çift alana 2 çift bedava falan filan.
yenisi 84 dolar. 84.99,
Şunu bir yazsana ya. Air Max Bolt amına koyayım. Çok merak ettim.
Al 600 gözüküyor ama.
Nerede lan bunun fiyatı? Yarak 600 gözüküyor. 440 949 lira.
Ha evet.
85 dolar diyelim. Tax'le beraber bunun 90 dolar olduğunu, haydi 100 dolar diyelim.
Bir de bu siyah abi bizim baktığımız.
100 dolar dedik. Aldığınız asgari ücretle 2500 dolar
Aldığınız asgari ücretle bundan kaç tane alabiliyorsunuz?
ücretle tam 25 tane
Önemli olan o.
25 çift bundan alabiliyorsunuz.
Nike Air Max alabilirsiniz. Farklı farklı modelleri de
Ne vergisi lan? Ne vergisi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Vergiden oğlum vergi size o kadar çok şey yapmıyor. Kur. Dolar.
Aynen.
Furkan 6. ayın kutlu olsun. Senin paranı çarp amına koyayım 8,5'la. Zaten aynı paraya denk geliyor.
renkleri de tabii ki de bulunuyor. Şu da mesela Air Max'in
Bak mesela. Bunu 89 dolar değil mi bu? Türkiye'deki fiyatı neydi? 950 lira değil mi? Gel. Bak şimdi.
Ama abi bu ayakkabı çok çakma gibi durmuyor mu ya?
Çakma zaten amına koyayım.
Evet ya, Instagram'dan.
90 çarpı 8,5 yaparsan 765 lira. 200 lira da vergisi var. Sıkıntı o yani. Ülker Çikolata Almanya'da yeni çıkardığımız götten çikolatalarından reklam olursa gönderelim. Bol bol götten yersiniz. Teşekkürler kardeşim.
<chuckles> Afiyet olsun.
farklı bir modeli, gördüğünüz gibi
Siz götten
Durduk yere
kalın tabanlı
yemeye devam edin.
götten de yedik amına koyayım.
falan. O da 89.99. Buna da yine tutmaz ama 100 dolar diyorum tax'le beraber toplamda. Bundan da 25
Abi bunlar teksti de var bu arada. Aynıya geliyor abi.
adet alabilirsiniz. Biraz daha pahalısını da söylüyorum, ucuzunu da söylüyorum. Lastik terlik yani. Türkiye'de 600-700 lira gibi fiyatlar
Bir şey söyleyeyim mi? Crocs bunlar. Yeni aldım. 720 lira.
var.
Ho.
Abi 50 dolar ya.
49.99'muş efendim. 50 dolar alarak
Vallahi ben de aldım. Ha. Aynı bekle lan göster. Sikeyim kim gidecek şimdi oraya. Vallahi yeni aldım ben.
varsayalım bundan da yine 50 adet Crocs alabilirsiniz.
Abi ne üşengeçsin ya.
Aldığınız 2500 dolarlık asgari ücretle tam 50 adet Crocs alabilirsiniz. Bu patterned Crocs'lar var. Onlar biraz Dolar fiyatı.
50 tane alıp ne yapacaksın abi? Bizim asgari ücretle 3 tane alınıyor işte, yeter.
Abi de 50 tane Crocs alanın anasını sikeyim ben.
Doğru.
Bir tane alacaksın giyeceksin
Ya.
Yani benim kafam olur.
amına koyayım. Evet kardeşlerim yani canınızı çok sıkıyorsunuz siz de ya chat. Harbiden habire yangındasınız amına koyayım. Ben de sizi çözemedim. Bro amına koyduğumun ipneleri.
Adam, adam.
Niye götüne mi sokacaksın 50 tane Crocs'u birden al? Bir tane al giy işte amına koyayım. Sonra yok ülkeye böyle ülke şöyle sizin gibi de yüzüne amına koydum kuşa. Abi terliğe niye 750 lira verdin? Lazımdı. Ayaklı. Bir tane aldık amına koyayım ya.